Nasıl Ayça yirmi iki gerçek değil ya? Gerçek. Bundan sonra sen hentai kızlarında gerçek olmaya inanırsın. Ben de bak hentai oyunları var bol bol. Oynamam. Hentai oyunları oynamayacağım. Oynarsam gerçek olmadığına inanırım diye korkuyorum. Tam öyle kalmak zorunda. Susar mısın? Hentai'nin chat düştü. Evet, coştu bir anda. Arkadaşlar ben söz ver... <laughs> Geçen gün bir toplantı yapıyorum. Twitch'le. Çok farklı bir konu üzerine yapıyoruz. Baş, başka bir şey konu üzerine <laughs> yapıyoruz. Toplantı çok yakın bir zamanda oldu. İki gün önce falan yaptım. Bir anda topik şeye geldi. Banla alakalı bir konu konuşuyorduk. Ee, umarız hentai yayını açmazsın konusuna denk geldik. Kork- korkuyorlar. Taşak geçmiyorum. Çünkü ben bunu birebir de sormuştum. Yani ben harbiden sordum arkadaşlar bunu. Taşak geçmiyorum yani. Ben bunu cidden yapacağım yani. Yapmak istiyorum. Nasıl nasıl ban yemeden yapmayı çözmeye çalışıyorum hala. Ya o, o konuda böyle hani bullshit demiyorum size. Ha, harbiden sordum. Yani ilk bu bit geldiği saniyede sordum ben direkt. Ya büyük ihtimalle tamamen yayın yapmayı bıraktığım zaman hentai yayını ile kapatacağım böyle tertemiz ban diye böyle. Emekli olmadan bir gün önce.